Teknoloji bugün her alanda hayatımızı kolaylaştırıyor. Cep telefonları, bilgisayarlar ve akıllı cihazlar yaşamın bir parçası haline geldi. Özellikle güvenlik alanında kullanıma sunulan yeni teknolojiler milyonlarca eve girdi. Amerika'da yaşayan Adam ve Heather Shreck çiftinin en büyük önceliği de henüz yürümeye başlayan 1 yaşındaki kızlarının güvenliğiydi. Bu nedenle onu sürekli izleyebilmek amacıyla bir bebek monitörü satın aldılar. Ama bir gece teknoloji algılarını tamamen değiştirecek bir şey oldu. Yatağa henüz yatmışlardı ki genç anne bebeğinin odasından gelen ürpertici bir ses duydu. Shreck çiftinin yaşadığı bu ürkütücü hikaye sizi de etkileyecek. Heather ve Adam için anne baba olmak harika bir deneyimdi. Kızları hayatlarına girdiğinden beri her şey daha güzel olmuştu. Elbette her yeni anne baba gibi aşırı korumacıydılar ve bu da onları akıllarına gelen her türlü önlemi almaya yönlendirdi. Bu yüzden Heather, kızı 1 yaşına gelip hareketlendiğinde ona göz kulak olabilmek için tam donanımlı, son teknoloji bir bebek monitörü satın aldı. Bu ebeveynler için harika bir cihazdı. Ev işleriyle ilgilenirken ya da kızını yalnız bırakması gerektiği her an cep telefonundan bakarak onu görebiliyordu. Üstelik sadece telefonun ekranına dokunarak kamerayı çevirebiliyor, böylece odanın tamamını izleyebiliyordu. Heather bu yeni cihazı aldıktan sonra kendini oldukça rahatlamış hissetti. Kızını tek başına bıraktığında içi son derece rahat oluyordu. Akşamları Adam'la film izlerken hiç bölünmeden kızını istediği her an kontrol ediyordu. Cihazı kullanmaya başladıktan birkaç ay sonra bir akşamüstü genç anne kızını yatağına yatırdı ve kamerayı kontrol ederek odadan çıktı. Gece yarısı olduğunda henüz uykuya dalmıştı ki her şeyi değiştiren o sesi duydu. Kızının odasından gelen erkek sesi "Uyan bebeğim" diyordu. Önce kocasının kızını kontrol etmek için odaya gittiğini düşündü. Ancak Adam'ın yanında uyuduğunu gördüğünde büyük bir korkuya kapıldı. Panikle kocasını uyandırdı ve kızlarının odasında birinin olduğunu söyledi. O sırada kendisi de kameradan odayı incelemeye başladı ama kimseyi göremiyordu. Adam koşarak kızının yanına gitti, her yeri kontrol etti ama kızlarından başka kimse yoktu. Adam, bebek monitörünün kullandığı sinyallerin karışmış olabileceğini söyleyerek karısını sakinleştirmeye çalıştı. Ancak tam o sırada kameranın kendiliğinden yön değiştirmeye başlaması üzerine Heather çığlık attı. Kamerayı başka birinin kontrol ettiği çok açıktı. O sırada hoparlör devreye girdi ve bir adam onlara küfürler etmeye başladı. Kısa bir şaşkınlıktan sonra Adam hemen fişi çekerek cihazı kapattı ama genç anne baba büyük bir kafa karışıklığı ve korku yaşıyordu. Polisi aradılar ve yaşadıklarını anlatıp yardım istediler.
Bir süre sonra eve gelen polis bu konuda daha önceden deneyimliydi. Benzer şikayetlerle daha önce de karşılaşmışlardı. Wi-Fi üzerinden kurulan bu tarz monitörlerin hacklenebildiğini söylediler. İnsanların çocuklarının güvenliği için aldığı kameraların aslında kendileri ve evleri açısından büyük bir tehlike yaratabildiğini, kimi suçluların kameraları hackleyerek evleri rahatça gözetleyebildiğini anlattılar. Daha sonra görüştükleri bilişim uzmanları da bu konuda neler yapabileceklerini söyledi. Cihazları satın aldıklarında gelen şifreyi mutlaka değiştirmelerini, Wi-Fi şifrelerini de belli aralıklarla değiştirip riski azaltmalarını söylediler. Heather, bu adamın ne kadar süredir onları izlediğini düşündüğünde dehşete kapılıyordu. Odaya her girdiğinde bebeğiyle ilgilenirken birinin onları sürekli izlemiş olabileceği ihtimali çok rahatsız edici gelmişti. Adam ve Heather başlarından geçeni sosyal medyada paylaşarak benzer cihazlar kullanan insanları uyardı. Teknolojinin hayatı kolaylaştırdığı gibi büyük güvenlik açıkları da yarattığını, bunu kendilerinin son derece tatsız bir deneyimle anladıklarını yazdılar. Yeni hikayelerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.